Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ee, üç yüz kupalı olan karakterlerimi dört yüz kupa yapacağım. Ee, şimdi şu an videodayız. Şu an arkadaşıma yazayım. Kanka şu an videodayım. Şu anda ekran kaydı alıyorum. Şu an ekran kaydı alıyorum aga. Olmuyormuş. Ekrandasın. Ee, diğer hesaba geçelim. Dur. Diğer hesaba geçtik arkadaşlar. Ee, burada karakterimi mesela Grom şu anda üç yüz kırk yedi kupa. Ben onu dört yüz yapacağım. Şimdi hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza hazırız. Bir dakika. Tek hesaplaşma değil de. Bir dakika arkadaşlar. Telefonum bozuldu. Allah hadi ya. Heh, tamam. Arkadaşlar oldu. Şu an şu andan itibaren her şey işe yarıyor. Ola bunlar nasıl yapıyor hiç anlamıyorum ya. Ben hayra değilim o kadar da abartmayın arkadaşlar. Ben sadece prolaşan bir çocuğum. Yani bu hesap bir yıllık. Bir yıldır ben bu hesaba emek verdim. Annemin hesabı da gitti. Annemin hesabı yok oldu. Yani annemin hesabı daha eskiydi. Belki daha da eski. Çünkü ben dört yıl önce başladım. Neyse arkadaşlar biraz kupa kasalım. Şunları bir öldürelim. Hadi Grom. Zong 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 zong. Çiğ köfte ayran, sıçan da ayrı. De ayrı Tarkan. Neredesin ulan? Sıçayım gelme. Gelme. Bang. What the fuck? Olmuyor. Ola kesin telif yedik. Au! Sıçayım ya. Hadi ya. Ölmedi bunlar. Paco Dani öl. Ananız. Öl lan. Öl lan Gaye. Gaye öl. Allah belanı versin öl.
Ay sıçayım. Kaybettik. Allah belanı versin ya. Arkadaşlar ee, beni öldüren karakterlere dönüşürüm videosu değil de yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşım da burada arkadaşlar. Ee, şimdi ona bir savaşçı önereyim. Bence sen bence kit al. Kit al. Ben de bir oradan bir eş fırlarız. Ben de eş aldım. Tamam. Arkadaşım kite dönüşecek. Oha, aynı anda. Vallahi biz proyuz. Oo, ben biraz dikkat edeceğim. Evet arkadaşlar, bir sürü V S atacağız. E, kaybettik ya. Bir sürü karakterimi maxlayacağım arkadaşlar. dört yüz yapacağım. Kaç ulan Mehmet. Siktir git. Lan öleceğim. Neyse, ben aslında Dumagang gibi oynuyorum. Niye mi? Anlatayım. Sıçayım gelme. Hepsi bokunu yiyeyim gelme. Ananı sikeyim, öldüm. Hayır lan. Kahretsin. Gerçekten mi? Şurada arkadaşlardan e, burada Propanda arkadaşımızı, bu arkadaşımızı takip edebilirsiniz. Şu arkadaşı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da takip edebilirsiniz. Bu genelde her zaman benim arkadaşım. E, beni de takip edin. Burada I D'm var. Herkes beni takip etsin arkadaşlar. Mini Game kulübe de gelin. Fakat kulübün ismi göstereceğim arkadaşlar. Hemen yazalım. Aslora. Buna gireceksiniz. Fakat ben önceden atıldığım için arkadaşım yanlışlıkla attı. Ben de giremiyorum işte. Buraya gireceksiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Ben V S atıyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım güzel video olmuştur. Hoşçakalın. Bay bay.